İsrail'in Jerusalem Online News sitesi Cumhuriyet Meclisi Başkanı Sibel Siber'le yapılan bir röportaja yer verdi. Haberde Kuzey Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak nitelendirilirken, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin canlı demokrasisinden bahsedilerek eski Başbakan Sibel Siber'in ülkesinde kadın, eşcinsel ve azınlık hakları konularının gündeme getirmesine dikkat çekildi. Haberde diktatörlüğün hüküm sürdüğü, azınlıkların ezildiği, kadınların ikinci hatta üçüncü sınıf vatandaş olarak görüldüğü bir coğrafyada Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tüm kurumlarıyla ve canlı demokrasisiyle örnek bir ülke olduğuna da işaret edildi. Röportajda KKTC'nin düşünce kuruluşu Freedom House tarafından özgür ülke olarak değerlendirilmesinden, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki basın özgürlüğünden, din özgürlüğünden, diğer Orta Doğu ülkelerine nispeten ülkedeki eşcinsellere yönelik daha toleranslı anlayıştan ve buna ilişkin yasaların AB normlarına uyum çalışmalarından, KKTC insanının çevre dostu olmasından bahsedildi. KKTC'nin tecavüz mağdurlarının küçük düşürülmediği, kadına şiddetin lanetlendiği parlayan bir ülke olduğuna vurgulanarak, Siber'in gerek reklam filmleriyle gerekse yazdığı bir kitapla kadına yönelik şiddeti protesto ettiğine de dikkat çekildi.